Arkadaşlar muazzam proteinli eti neydi bu? Bisküvitin adı. Eti fındık kremalı proteinli bisküvit. But ekstra proteinli. Hayvansal protein de olacak içinde. İslami usullere göre kesilmiş bir hayvanımız gördüğünüz üzere.
Evet, helaldir.
Muazzam. Helal.
Bir saniye.
İşte
Nusret'te bulamazsınız.
gastronomi sektörünün geldiği son nokta burası. MasterChef'e direkt gidin bunu verin. Direkt şeysiniz, MasterChef'siniz yani. İslam usullere uygun bir tadım yapıyoruz yine. Bismillahirrahmanirrahim.
Keşke ısırsaydın, yok etmeseydin. Evet, gangsterler geçiyor. <laughs>
Gizli tarifi almaya geliyorlar. İşte insan ne ile yaşar? Bununla yaşar.